Epion Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Steam ücretsiz oyun duyurusuyla karşınızdayım. Şu anda karşımızda The Plan var. The Plan bağımsız ve kısa bir oyun arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz, sonsuza kadar ücretsiz olan bir oyun kendisi. Oynaması ücretsiz yani. Herhangi bir indirimli durumu ya da böyle bir sınır süreli şu tarihe kadar ücretsiz durum yok arkadaşlar. Oyun sonsuza kadar çıktığı tarihten beri bedava arkadaşlar oyun. Hemen oyunun fotoğraflarını göstereyim. Oyunda bir sineğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bir sinek, bir sineği kontrol ediyoruz. Ve en tepeye doğru çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyoruz. çalışıyoruz. Oyunun genel olarak konsepti ve oynanışı bu şekilde. Müzikleri olsun, grafikleri olsun gerçekten yani küçük bir oyuna göre gerçekten güzel arkadaşlar. Oyun çıkış tarihi gördüğünüz gibi on Şubat iki bin on, iki bin on üç, yani eski bir oyun. Zaten ben de bu oyunu ilk çıktığı tarihlerde alıp oynamıştım. Yani o zamanlar falan, o zamanlar hala hatırlıyorum oyunu. Ve şu anda aklıma geldi, size de tavsiye etmek istedim arkadaşlar. Oyunun fotoğraflarına bakmadan önce şunu söyleyeyim. Oyunun Türkçesi yok ama inanın bana hiç gerek yok. Çünkü oyunda hiçbir diyalog, bir yazı, bir anlatım, hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece bir başlangıç yerinde oyuna başla, ayarlar, çıkış gibi butonlar var. Bunu zaten herkes İngilizcesini biliyordur zaten. Bilmiyorsanız da eğer artık bilin. Sistem özelliklerinde yani bakmaya da gerek yok zaten bunların. Her türlü bilgisayarın açacağını düşündüğüm bir sistem oyunu arkadaşlar. Windows yedi veya sekiz veya Vista, Intel i üç bir işlemci, bir gigabaytlık bir RAM ve yüz yirmi megabaytlık bir depolama, depolama kartı, depolama alanı pardon ne kartı ya, depolama alanı istiyor arkadaşlar. Ses kartı istiyor. Onun dışında gördüğünüz gibi herhangi bir ekran, ekran kartı boyutu falan gösterilmiyor arkadaşlar. İstemiyor yani oyun. Çok küçük bir oyun. Dediğim gibi yüz yirmi megabaytlık bir oyun kendisi. Hadi bunun yirmi otuz megabaytı Steamworks olduğunu düşünsek bir seksen doksan megabaytlık bir oyun kendisi. Yani oyun oynayıp indirip oynayıp ardından da sevmezseniz zaten silebilirsiniz. Oyun oynama şeyi de çok uzun değil arkadaşlar. Tahminen bir yirmi otuz dakikalık bir oynanışa sahip. Çok uzun bir oyun değil yani anlayacağınız. Uzun süre oldu çıkalı. Ben de çok eskiden oynamıştım. Eski bir oyun ama inanın bana zevk alacağ-, alacağınızı düşünüyorum. Müzikleri olsun, atmosferi olsun. Biraz da şaşırtıcı bazı öğeleri var arkadaşlar. İnsanı ye-, böyle hafiften bir irk-, ürke-, ürküten, bir ge-, bir geren bir yer-, yanı var oyunun. An-, spoiler olmasını söylemeyeyim. Kendiniz zaten indirip oynarsanız görebilirsiniz. The Plan alıp oynayabileceğiniz güzel bir oyun kendisi. Kısa bir oyun, bağımsız bir oyun. Aynı zamanda küçücük bir oyun arkadaşlar. Bir sinek kadar bir oyun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Belki bunun videosunu çekebilirim oyunu göstermelik açısından. Çok uzun bir oyun değil zaten. Dediğim gibi yarım saat var ya da yok arkadaşlar oyun. Şimdiki benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.